Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve, leve, leve Palestina!
Bu soykırımı durduramayan tüm kurumlar anlamını yitirmiştir. Artık dünya halkları konuşma vakti gelmiştir. Yarınlarda onurlu bir yaşam sürebilmek için ayağa kalk. Gazze yok olmadan bir taşta sen at. Bir sapan
Och vi har skördat vetet. Vi har plockat citronerna. Och vi har plockat citronerna. Och pressat oliverna. Och pressat oliverna. Och hela världen känner till vår jord.
Evet, ilk taş atılıyor hayırlısıyla. At. Allah'ına kurban. İsabet etmedi, bir daha at. Herkes atsın. Bakın büyük taşı, büyük şeytanı taşlıyor.
Bir şey yok. Bir sapan bir taş. O kadar.
Evet.
Yaşasın küresel intifada.
Och hela världen känner till vår kamp.
Yaşasın küresel intifada.
Yaşasın küresel intifada. Büyük şeytan Amerika vur. Herkes vursun. Büyük şeytanı burada arayın.
Och vi ska befria vårt land.